Geçmişten bugüne muhtarlık, on dokuzuncu yüzyılda devlet halk ilişkileri iyileştirilmesi amacıyla merkezi idarenin bir parçası olarak bazı yardımcı mahalli örgütler kurulmuştur. Mahalle muhtarları ve ihtiyar heyetleri de bu kuruluşlardandır. bin dokuz yüz otuz üç senesinde çıkartılan iki bin iki yüz doksan beş sayılı kanunla varlığı sona erdirilen kuruluşun görevlerini zabıta ve belediye gibi bazı kuruluşlar yapması öngörülmüştür. Ancak on yıllık bir arada uygulama mahalli muhtarların boşluğunun doldurulmamasının mümkün olmadığı görüldüğünden bin dokuz yüz kırk dört yılında çıkarılan kanun ile muhtarlık bugünkü şeklini almıştır. Muhtarlıklar devlet ve halk arasında bir köprü, bir elçi vazifesi görür. Devletin halka en yakın temsilcisidir. Bir nevi devletin yüzüdür. Yerel yönetimler içinde önemli bir vazife yapmaktadır. Her muhtarlık ortalama on ila yirmi bin arasında vatandaşa hizmet etmektedir. Bu muhtarlıklar çok hızlı bir şekilde büyüyen ilçemizde halkın sorunlarını çözebilmek için büyük bir gayretle çalışmaktadırlar.
iki bin on beş yılında e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Genelgesi ile e, on dokuz Ekim e, günü Muhtarlar Günü olarak ilan edildi. O günden iki bin on beş yılından bugüne e, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü olarak ülkemizin her bir köşesinde, bütün ilçelerinde, illerinde Muhtarlar Günü olarak kutlanmaktadır. E, bugün niçin e, e, gün e, tayin edildi? Çünkü demokrasimizin ilk adımı, ilk kurumu, en önemli birimi muhtarlık olduğu için bu kadar Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, devletimizi yöneten büyüklerimiz ve biz de biliyoruz ki halk olarak, vatandaş olarak, Türk milleti olarak muhtarlık müessesesinin ne kadar önemli olduğunu. Bu önemi bu on dokuz Ekim gününde ortaya koymak, hem de muhtarlarımızın sorunları, problemlerini her düzeyde tartışıp bu problemleri ortadan kaldırıp vatandaşımıza, insanımıza en güzel şekilde hizmet edecek bir kurum, kuruluş haline getirmek amacıyla iki bin on beş yılında Başbakanlığımız böyle bir genelgeyi ortaya koydu ve e, çok da isabetli bir ilçe kaymakamı olarak, çok da isabetli bir kutlama günü olarak e, değerlendiriyorum ve bundan sonra da inşallah sonsuza kadar e, bu gün e, kutlanacak ve sorunlar, problemler de ortaya konacak inşallah. Demokratikliği sağlayan kurumların başında söylediğimiz gibi muhtarlığımız gelmektedir. Sosyal devletin içeriğini doldurmada çok önemli muhtarlıklarımız, muhtarlarımız görev ifa etmekte. Çünkü mahallesindeki bizim bilemediğimiz, göremediğimiz, duyamadığımız Haberdar olamadığımız bir vatandaşımızın problemini bize getirmekte, belediyelerimize götürmekte, bütün kamu kurum ve kuruluşlarında görev alan e, görevlere götürmekte ve o sorun e, çözülmekte. Bu kadar önem arz etmekte.